Ve hem yam yam yam. Uyandım. Gideyim de bir hayvanat bahçesine bakayım bari. Şu zengin, şu fakirler. Gideyim de ya hayvanat bahçesine birazdan giderim, boş ver. Şu gideyim de birazcık kendime ha, birazcık şehir turlayayım. Güzel olur. Şu müze müze falan. Şu bakkaldan gideyim de biraz su alayım.
En iyisi işime başlayayım.
Eee fakir. Yattığın yer olsun. Um, işte fakir. Ne yapıyorsun burada? <laughs> Benim şehrim diye üzüldün mü? Bir tek sen ve ben yaşıyoruz zaten. <laughs> Ben gideyim de
Sus be.
anca öyle dersin.
Limonata, limonata. Buz gibi.
Birazcık para, birazcık sa birazcık sagata, sadaka ister misin?
Buz gibi limonata, limonata.
Al, al. Bunu al, ekmek. Kuru kuru ekmek yersin. <laughs>
Limonata, limonata.
Şuradan bana bir limonata versene.
Ah.
Ah diye. Şuradan bana bir limonata ver hemen. Hemen bal gibi bir limonata.
Tamam. Al.
Ver bakayım limonatamı. Oh. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Tamam. Ben de acıktım ama.
Ev, ev.
E para?
Para yok. Fakirlere para olmaz. <laughs> Bedava limonata da içtik.
Ben de bari birazcık yemek yiyeyim de şey.
Birazcık şu Luna Park'taki havuzda yüzeyim be. Luna zaten şehir benim. Hop, look. Çok güzel.
Bana parka gideyim.
Çok güzel bir yer.
Sana niye paranı vermiyorsun be?
İstersen vermem, sana ne?
Sana ne lan?
Sana ne?
Biz işte, biz parayla çalışıyoruz.
Benim param var. Git çalış. Öyle boş boş limonata satmakla olmaz bu işler.
Olur.
Hadi lan.
Nerede çalışacağımı söyle çalışayım.
Böyle ölürsün. Böyle ölürsün işte. Git şu eşyalarını da al. Cebinden düştü bütün eşyaların. Allah Allah. Bir daha sakın bana bulaşma fakir. Yoksa sonra niye böyle olur? Gideyim de müzeyi gezeyim.
Oo, rahatladım be. Kaslı adam heykeline bak. Çok güzelmiş. Şu birazcık şuradaki banklarda oturayım birazcık ya. Şu fakir belasından kurtulmak. Şu fakir belasından kurtulmak istiyorum. Banklarda oturacağım biraz.
Of of.
Evet, oturdum. Şimdi şu ejderha heykeline bakın. Fakir!
Hı?
Neredesin? Fakir!
Sen bana niye paramı vermiyorsun?
Vermem. Git şu eşyalarını al da savaşalım, Allah Allah. Eşyasız bana yumruk atıyor. Deli midir nedir?
Söyle. Para ver.
Niye?
Biz parayla çalışıyoruz.
Yine öldürürüm seni. Uzak dur.
Biz parayla çalışıyoruz, bilmiyor musun?
Yine... Sus be. Yok sana para mara.
Var.
Oo, kend... Bir daha öldür. Bir daha kavga. Tamam, eşyalarını al. E şimdi bundan iki tane bedava limonata aldık. Gidelim. Şuradan birazcık havuzda yüzelim.
Demek öyle. Ben sana gösteririm ha.
Zaten çok zenginim.
Şimdi ben sana göstereyim.
Ne yapsam? Kendime şu kırk demirle bir... Oh, ben şimdi şuraya ne yapsam acaba? Buraya şu demirlerle bir şey yapayım. Şu demir. Şaka yaptım tabii ki, şaka. Ben çok şakacı bir zenginim. Ama o fakirleri hiç sevmiyorum. Zaten bir zaten elmas kılıcım ve çok zenginim. Suyu bu şehirde bu şe- bu şehirdeki her şey benim. Bedava su, dışarıdan susadığımda bedava su alıyorum. Suyumu da alayım. Luk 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 luk. Çok güzel. Bunun verdiği limonataların daha güzeline benim markette satılıyor. Hem de bir lira. Onunki beş lira. Daha kötü limonata daha pahalıya satılırmış. Neyse, uyuyalım.
Of be. Hadi uyuyalım. Fakir. Saat gece iki üç on falan oldu. Hadi gel yat. İstersen gel benim evime.
Sana ne ya benim yatacağımda?
<laughs> Sokakta yatıyorsun. Hemen uyuyor. Oo, evin içine yarasa girmiş be. Bu fa bu yarasayı fakir mi sağırdı acaba? Olabilir. Neyse hadi yatalım. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Nyam. Biraz televizyon izleyeyim. Yok, televizyonda program yokmuş. Nyam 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 nyam.
Ben de bir şunlara gideyim ya. Şuna bak, kendi heykelini yapmış. Şimdi yani çok saçma bu da.
Hadi gel. Hadi gel fakir, gidelim. Zaten kardeşiz. Seninle bir de dertler çekemem. Hadi gel. Şuradan maç izleyelim. Sen de senin paran yok değil mi? Sana biraz demir vermemi ister misin?
Evet. Yok.
Zaten burada demirle çalışıyor. Gel. Futbol sahası da benim. Gel hadi ma- maç oynar birazdan.
Ya burada.
Birazdan maç başlar. Hadi.
Yani nasıl oynayacak bu maçın ya?
Oynar birazdan maç başlar. Futbolcular daha gelmemiş. Of be.
Of.
Bu, bu futbolcular da zaten bir saat oldu. Bu futbolcular hala gelmedi.
Ya ah geldi geldi. Sonunda geldi.
Kapışalım. İşte yani.
Hadi. Hadi Ronaldo. Ben Neymar.
Bu arada karıştırdım, ben Beşiktaş.
Beni yenemezsin. Ben Fenerbahçeyim. Asla beni yenemezsin.
Hayır, ben yenerim, ben Beşiktaş.
Top. Top. Top gidiyor. Top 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 top.
Top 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 top.
Neyse boş ver. Hadi hadi hadi. Ben mi ben mi daha iyisin sen mi? Gidiyor. Hemen geç kalene. Duf. Devam edecek.